Herkese merhaba dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Aralık ayına girdiğimiz şu günlerde geçen aya ait TEFAS fonları, özellikle hisse senedi yoğun fonlar hangi şirketleri ellerinde bulundurduklarını, hangi şirketlerdeki lotlarını arttırdıklarını ve hangi şirketlerdeki lotlarını azalttıklarını bizlerle paylaştılar. Çok yakın zamanda paylaştılar. Ben de sizlerle ilk haftanın heyecanıyla birlikte isterseniz bu fonlar hangi şirketleri almışlar, hangi şirketleri satmışlar detaylı bir şekilde bakmak istiyorum. Öncelikle burada paylaştıklarımın hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatmak isterim. Lütfen kendi yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Ben sadece sizlere bu konuda bir farklı bir bakış açısı kazandırmak için aslında bu videoları çekiyorum. Ayrıca o zaman fon alalım, neden fonların içeriğine bakıyoruz diyen dostlarım içerisinde bazı fonlar tutulmaya devam ediyor. Bazılarındaki miktarlar azaltılıyor. Onlar kendi e, içeriklerini hedge etmeye çalışıyorlar. Biz de onların izinden giderek onlardan daha fazla kazanmayı, ayrıca kendi fon yöneticimiz olmayı hedefliyoruz aslında bir bakıma. Ama siz bunlarla uğraşamıyorum, bunun için yeterli vaktim yok diyorsanız, ben bu kadar inceleme yapamam diyorsanız tabii ki fonları alabilirsiniz. Fon değerlendirmeleriyle ilgili de videolar çekmeyi düşünüyorum. Burada bu videolarda hitap ettiğim kesim fon almak yerine kendi bireysel e, yatırımını, kendi e, risk algısına göre işlemlerini yapmak isteyen e, yatırımcılara göre. Bunları da açıkladıktan sonra hemen gelin isterseniz bir yine gelelim e, Tefas e, Gov nokta T R'mize. E, devletin yasal sitesi biliyorsunuz. Burada hemen hisse senedi şemsiye fonu dedim, hisse senedi yoğun dedim ve büyüklük bazlı açtığımda yine en büyük fonlardan bir tanesi, yani ilk sırada Yapı Kredi Portföy'ün Koç Holding iştirak ve hisse senedi yoğun fonu yaz çıkıyor karşımıza. Her ay bakıyoruz biliyorsunuz ne yapmışlar, neyi arttırmış, neyi azaltmışlar diye fona geliyorum. Fonda kap bilgi adresi var. Oraya geçiyorum ve oradan da bana gördüğünüz gibi sıfır dokuz on iki iki bin yirmi dörtte paylaşılmış bizlerle e, gönderme tarihi bu. Yayınlanma tarihi biraz daha geç olabiliyor maalesef. E, buradaki bizimle paylaşan portföye bakıyoruz. Ben sizler için önden bir baktım. Şimdi de sizlerle birlikte beraber değerlendireceğiz. Şimdi portföyümüzde Arçelik, Arçelik'teki miktarımız şu anda bir milyar dört yüz yirmi dört milyon civarında.
Çok güzel bir e, miktar ve fonun neredeyse yüzde onuna yakın bir miktar. Aygaz'da da bir nokta üç, bu da yüzde dokuzluk bir miktar. Şimdi biraz daha aşağı iniyorum. E K G O'da yüz seksen, e, milyonlara gelmişiz. Biraz daha aşağı iniyorum. Ereğli'de yüz otuz dört, Froto'da bir nokta üç milyara çıkmışız. Biraz daha aşağı iniyorum. Koç Holding'de bir nokta dört, e, Otokar'da bir nokta dört ve Şişe'de iki yüz on altı milyon diyebiliriz. Burada Tatge'de çok minik bir miktar var. Kayda değer değil. Kav Holding'de de bakın fark ettiyseniz elinden çıkarmış. Türk Hava Yolları'nda elinde biraz miktarını arttırmış. Yaklaşık beş yüz elli bin lot var elinde. Bu da aklınızda bulunsun. Öyle çok büyük bir miktar değil. Ee, yavaş yavaş alınmaya başlanmış gibi gözüküyor şu an bu fon özelinde. Povasa'ya baktığımda bir nokta üç, Türk Traktör'e baktığımda bir nokta üç, e, Tüpraş'a baktığımda bir nokta dört, Yapı Kredi Bankası'na baktığımda bir nokta dört olarak görüyorum. Yani anlayacağınız üzere yaklaşık on üç milyarlık bir, e, ellerinde bulundurdukları toplam bir portföyleri var şu an. Şimdi önceki ayla kıyasladığım kadarıyla da yakın zamanda arttırdıkları şirketlerden bir tanesi Türk Hava Yolları. Biraz önce de bahsettiğim gibi çok, e, yüksek bir miktar almamışlar yine ama yine bir miktar arttırmışlar. Bunun dışında Ereğli, Otokar, Koç Holding ve Arçelik'teki alımlarını da biraz arttırmışlar. Zaten ellerinde çok bulunan şirketler, özellikle Otokar, Arçelik, Koç Holding. Ellerinden azalttığı şirketlerse yine notlarıma bakıyorum. Froto, Şişe, Türk Traktör ve Aygaz olmuş. Şimdi isterseniz gelin bu şirketlerin genel bir analizlerine bakalım. Bize ne söylüyorlar diye. Özellikle ben arttırılan şirketlere bakmak istiyorum. Otokar'la başlayalım istiyorum. Otokar çünkü ciddi miktarla ellerinde var. Bakın Froto'yu çıkarmışlar. Otomotiv tarafında çok, e, sağlıklı gitmiyor işler belli ki. Ama Otokar'daki, e, miktarları ellerinde arttırmışlar. Şimdi Otokar'ın haftalık grafiğine geliyorum. Daha önce bir çalışmasını yapmışız zaten Otokar'da. Gördüğünüz gibi talep bölgesinden tepki verse de bu bölgede satış yemiş. Yani bu bölgede satış yiyince, e, fonda bu seviyelerin iyi seviyeler olduğunu düşünüyor demek ki. Biraz daha elindeki lotu arttırmış. Hani çok büyük bir miktarda arttırmış diyemem ama elindeki lotu arttırmış. Ben haftalık baktığımda şu an, e, satış gibi gözüküyor. E, momentumuna baktığımda momentumu aslında, e, alım anlamında iyi duruyor. Ama her an, e, bozulabilir. R S I'ye baktığımda da orta bölgede duruyor. Açıkçası ben bu şirketi bu seviyede bir satış yiyorsa yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte hemen almaya yanaşmazdım. Günlük tarafa da geçip bir bakalım. Orada nasıl bir yol izliyor diye. Bir de otomotiv olduğu için söylüyorum bunu.
Günlük tarafta da bakın R S I satışa dönmüş durumda bize daha yakın vadede. Ayrıca günlük tarafta dikkat ederseniz momentum da biraz azalmış. Yani burada biraz daha satış yiyebilir gibi gözüküyor. Şimdi bu, e, ciddi düşük seviyelere inerse ve zaten ellerinde çok büyük bir miktar olduğu için burada ileriki, e, durumda bize fırsat oluşabilir. Ama dediğim gibi unutmayın, otomotivdeyiz ve otomotiv şu anda biraz, e, top sezonu değil biliyorsunuz. Maalesef değil. O yüzden elindeki frotayı da çıkarmış. Bir miktar da olsa çıkarmış. Ben bir diğer şirketle devam etmek istiyorum. Arçelik'le. Çünkü orada da elindeki miktarı arttırmıştı. Orada durumumuz nedir bir bakalım. Bu da daha önce çalışmasını yapmışız. Bakın talep bölgesi burayı belirlemişiz. Her talep bölgesine geldiğinde bir yükseliş göstermiş. Burada da benim tahminim böyle bir gidişat olabileceği üzerineymiş. Ee, ve bunu tabii ki haftalar önce yapmışız. Hani bir önceki aydan kalmış olabilir. Arçelik'i çünkü çok fazla incelememiş de olabiliriz. Aracı kurum raporlarında çıkmadığı takdirde incelemedik. Gördüğünüz gibi bu talep bölgesinden tekrar bir alım gelmiş. Burada geçen hafta alımlar biraz güdük kalmış. Ben şu günlük tarafa geçip tekrar bakmak istiyorum. Burada bir tane böyle bir çanak oluşturuyor diyebiliriz. R S I'ına bakıyorum. Bu da satış tarafına geçmiş gözüküyor. Yani bakın bu oluşturulan kanal ve kanalın altın, altına sarkmalarda kanalın üzerine çıkamayan bir Arçelik görüyorum. Ayrıca burada alış tarafında da çok böyle güçlü bir momentum da yok. Hani bu da aklınızda bulunsun. Ee, eğer bu kanalın içine girerse önünde şöyle bir direnç bölgesi var, yüz altmış üç nokta dokuz. O seviyeleri birkaç kere böyle test edip yukarı çıkabilir diye bir senaryo oluşturmuşuz zaten. Bu senaryoya riayet eder mi bilmiyorum. Şimdilik buraya olumlu gözüküyor ama, e, yine de şu an, e, eğer ben alırım, bakmam bir süre, bu şekilde ben bekleyebilirim diyebileceğiniz bir şirketse neden olmasın diyebilirim. Kısa vadede bir kazanç bekliyorsanız ben açıkçası kısa vadede güvenip bu şirkete de giremezdim. Bunu da tekrar söylemiş olayım. Ereğli'ye bakalım. Ereğli, Ereğli geçen haftalarda takas analizlerimize de çıkmıştı hatırlarsanız. Ee, ve Ereğli'de tekrar bir satış yeme durumuna geçmiş gibi gözüküyor maalesef. Haftalıkta baktığımda R S I'de orta bantta, burada momentum iyi gözükse de şöyle günlük tarafa geçelim daha detaylı bakabilmek için. Günlük tarafta baktığımızda şu an en son satış yapılmış, bir geri çekilme olup bir düzelme olmuş ama bakın burada momentum kaybı olduğu çok açık gözüküyor. Ben açıkçası Ereğli'de de şu an herhangi bir pozisyona girmezdim.
Şimdi bizim bu videoları yapmamızın sebebi aslında fonların elinde bulunduğu şirketleri gözlemlemek. Şimdi bu şirketler elimizde, listelerimizde muhakkak olması gereken şirketler. Listelerinizi nasıl hazırlıyorsunuz? Ben nasıl hazırlıyorum? Aslında ona ait bir e, video da çekmek isterim eğer böyle bir şeyle ilgileniyorsanız. Çünkü benim farklı farklı listelerim var. Örneğin aylık takaslardan e, potansiyel olabilecek hisselerimin olduğu bir listem var. Aynı şekilde aylık fonların elinde tuttuğu ve düştüğü takdirde potansiyel olabilecek, yani örnek veriyorum diplerine geldiği takdirde benim alabileceğim ve yüzde beş, yüzde on elde edebileceğim böyle Ereğli gibi örneğin üç beş milyonluk alsam da çok fark edilmeyeceğim, etkilenmeyecek, yani tahtayı oynatamayacağım şirketler var. Onlarda da örneğin şöyle düşünün, bir yüzde on alım, bir milyonluk bir yüzde on kazanç Ereğli'de sizin için yüz bin lira para demek. Ama mesela bazı manipülatif şirketler var. Onlarda öyle bir milyonluk alamıyoruz. Çünkü aldığımız anda fark ediliyoruz ve belki bizi e, bir aydan fazla, bir buçuk aydan fazla bekletebiliyorlar. Bunu da aklınızda bulundurun. O yüzden farklı farklı listelerim var. Ve burada incelediğimiz hisseleri ben o listelere ekliyorum. Ve o fırsatları gün içerisinde, gün sonunda tekrar bir değerlendiriyorum. Herhangi bir tanesi istediğimiz fiyatlara inmiş mi diye. Şimdi bugün baktığımız hisselerde belki şu an benim açımdan en azından direkt alım fırsatı şu an olmayabilir. Ama bu iki gün sonra olmayacak anlamına gelmeyecek. Çünkü e, gördüğünüz gibi bir geri çekilme var. E, yakın zamanda da bahsettiğim gibi dirençlere geldik. BIST yüz dirençlerine geldik aslında ve o dirençleri şu an üzerine atamıyoruz. Geri çekilmenin de ben bankacılık olabileceğini söylemiştim. Çünkü bankacılıkta biliyorsunuz yakın zamanda da videosunu yaptım. Güzel paralar kazandık ve satış indikatörleri bankacılıkta her halinden artık ben e, bir alıcı buldum mu kaçıp gideceğim, bu karı realize edeceğim seviyeye geldi demiştim. Ki size başka yorumcuların da e, bankacılığı alın, bankacılığı alın dediğini de görüyorum. Çünkü ben de izliyorum o videoları. Sizi de buna karşı uyarmıştım. iki veya üç gün önce uyarmıştım. Ve dün e, ben bu videoyu bu arada sabah saatlerinde çekiyorum. Bunu da tekrar söylemek isterim. Akşam saatlerinde de herkesle paylaşıyorum. Sabah katıla bana destek olan kişilerle paylaşıyorum. Ve bunu da e, size birkaç gün öncesinin videosunda söylemiştim. Aman dikkatli olun. E, bankacılığın öyle yüzde birkaç böyle gitmesine, yükselmesine, büyüsüne kapılıp bu seviyelerden girerseniz siz terste kalma ihtimaliniz yüksek diye. Ve gelin görün ki örneğin Yapı Kredi Bankası dün yüzde üçten fazla geri çekildi.
Şimdi e, burada önemli bir şey benim için yorumlarınız ve beğenileriniz. Lütfen bunları eksik etmeyin. Eksik ettiğiniz takdirde gerçekten e, ben e, motivasyonumu kaybediyorum. Çünkü videolar da izlenmiyor. Biz burada önemli bir şey yapıyoruz. Aslında hepimizin para kazanması için hepinize farklı bir e, işlem tarzı, benim e, mindsetimi, yani benim aklımda olanı, benim stratejimi anlatmaya çalışıyorum. Ben bu stratejiyle yıllardır kazanıyorum. Bunu da artık böyle kazancımın zekatı gibi görüyorum. Ve küçük yatırımcıların, beni takip eden, destek olan insanların da faydalanmasını istiyorum. Bugünlük de videom bu kadardı. Umarım faydalanmışsınızdır. Listelerinizi oluşturmayı unutmayın. Yine kara kaplı defterlerimiz burada. Bütün yazılarımız burada. Sizlerle her gün yine yeni önemli analizler yapmaya devam ediyor olacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere.